Arkadaşlarım merhaba. Sınava az bir zaman kaldı ve bugün sizle arkadaşlar kümeler ve karşıdan çarpımından şöyle okkalı 4 tane küme, 3 tane karşıdan çarpım olsun, 7 tane arkadaşlar soru çözmek istedim. Böyle küçük bir kamp şeklinde olsun dedim. Arkadaşlar TYT'de, AYT'de arkadaşlar kümeler çıkabiliyor. Karşıdan çarpım genellikle AYT'de çıkıyor arkadaşlar. Ama sorular gerçekten düşündürmesi biraz zor olan sorular arkadaşlar. O yüzden ben bugün sizlerle bu konuda çalışma yapmak istedim arkadaşlar. Sorulara başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza bakalım. Bir kümenin en büyük terimi ile en küçük terimi arasındaki fark kümenin eleman sayısı eşit oluyorsa ranjlı küme denir. Biliyorsunuz arkadaşlar küme sorularında bu şekilde tanımlar mevcut. Yani sürekli size bir tanım veriyor. O tanım üzerinden sizin bunu anlamanız ve yorumlamanızı istiyor. Neymiş? Kümenin en büyük terimi ile en küçük terimi arasındaki fark kümenin eleman sayısı eşit oluyorsa arkadaşlar ranjlı kümeymiş. A birleşim B birleşim C arkadaşlar toplam 2'den 7'ye kadar elemanlar oluşuyormuş. A kümesi 5 elemanlı, A fark B'de 3, 5, 6 olduğuna göre hangileri daima doğru şeklinde bir soru arkadaşlar. Şimdi bu soruların bazılarında liste yöntemiyle bazılarında arkadaşlar Venn şeması yapacağız. Şu an ben liste yöntemi başlayayım arkadaşlar. Eğer çıkmaz olursa ne yapacağım? Tekrar Venn şemasına geçeceğim. A kesişim B'de 3, 5, 6 olduğuna göre arkadaşlar hem A'da hem B'de 3, 5, 6 var. Şimdi A kümesi 5 elemanlı arkadaşlar. Ranjlı küme dediğim şey neydi? En büyükle en küçük arasındaki fark eleman sayısına eşitti. A'nın ranjlı küme olduğunu biliyorsak eleman sayısı da 5 olduğunu arkadaşlar en büyük ile en küçük arasındaki fark arkadaşlar 5 olmalı. Arkadaşlar zaten A ve A'daki elemanlar buradaki elemanlar olacak. Şimdi burada aradaki farkı 5 olan bir tek 2 ve 7 var. Başka şansım yok. Demek ki bu kümenin en küçük elemanı 2, en büyük elemanı da 7 olmalıdır. 5 elemanlı olmalıdır. Ve şu an A kümesi arkadaşlar ranjlı küme tanımını sağladı. A'da başka eleman olamaz. A kesişim B 3, 5, 6 olduğuna göre arkadaşlar B kümesinde 2 ve 7 olamaz arkadaşlar. Ne kaldı geri arkadaşlar? Sadece 4 kaldı. Peki ben buraya 4'ü eklemeli miyim? Şu anda B kümesinin 3 elemanı var arkadaşlar. En büyük elemandan en küçüğü çıkarırsak arkadaşlar 3 yapıyor. Yani yeni bir eleman ekleyemem. Zaten 3 eleman var. Demek ki B kümesi arkadaşlar bu kadar elemanlı olmalı. Geldim C kümesine arkadaşım. C kümesi ranjlı bir küme olacak. Bu bir. İkincisi 4'ü hiçbir yere yazmadık arkadaşlar. 4'ü mecbur C'yi yazacağız arkadaşlar. Bu kesin. Şimdi 4'ün yanına bir eleman da eklemeliyim. Düşüneyim. Ben 4'ün yanına 2 eklesem küme 2 elemanlı olur. En küçükle en büyük arasındaki fark 2 olur. Mesela bu olabilir C kümesi için.
4'ün yanına ne ekleyeyim mesela arkadaşlar? 3 eklesem mesela 2 elemanlı oldu kümemiz ama olmadı bu arkadaşlar. 3 yazdık yani fark 1 oldu. Bir eleman daha ekleyeyim arkadaşlar. Kime ekleyeyim? 3 eleman olsun. 6 ekleyeyim mesela. Ne olur? En küçükle en büyük arasındaki fark 3 olur. Eleman sayısı 3 olur arkadaşlar. Yanılmıyorsam başka durumu yoktu. Veya şu da olabilir gerçi. 4, 5, 6, 7 de olabilir. Yok, bu olamaz. 4, 5, 7 olabilir arkadaşlar. Şu olabilir. 4, 5, 7 olursa ne oluyor? En büyükle en küçük arasındaki fark arkadaşlar 3 oluyor. Kümenin eleman sayısı 3 oluyor. Sağlıyor mu? Sağlıyor arkadaşlar. Demek ki bu ihtimaller olabileceği kümesiyle alakalı. O zaman B kümesi 3 elemanlı olacak. Doğrudur. 4 mutlaka C'nin elemanı olacak arkadaşlar. Doğrudur. 4 B'nin elemanı arkadaşlar olamaz. Cevabımız 1 ve 2'dir diyeceğim. İkinci soru arkadaşlar. Bunu bir kitaptan aldım ve o kitaptaki çözüm farklı bir çözüm. Ben başka bir cevap buldum. Birkaç arkadaşa sordum hatta. Acaba bu soruyu ben mi yanlış yapıyorum diye arkadaşlar. Herhalde benim yaptığım doğru arkadaşlar. Yine yanlış eğer yapmışsak altta yorumları yazın lütfen. Şimdi burada bir işlem tanımlamış arkadaşlar. Şuna işlem diyelim. A işlem B neymiş? A'yı oluşturan terimler toplamının B'yi oluşturan terimler toplamından farkıdır demiş. Mesela örnek vermiş. A kümesi 1, 2, 3 ise ve B kümesi 2, 4, 6 ise A'nın elemanlarının toplamı 6 yapar. B'nin elemanlarının toplamı 12 yapar. Çıkarınca eksi 6 yapar arkadaşlar. O halde bu eksi 6'ymış. Yani bu işlemin sonucu. K ve L kümeleriyle arkadaşlar bir ifade verilmiş. Bakın bu işlemin sonucu eksi 2'ymiş. Yani K'nın elemanlarından L'nin elemanlarını çıkarınca eksi 2 yapacakmış. K kesişim L'nin eleman sayısı 1'miş. Dikkat edin, terimleri iyi anlayın. İfadeleri iyi anlayın. Bir öğrencimle çözüyorum. K kesişim L'ye 1 yazdı. Hem K'ya hem L'ye 1 yazdı. Bu o demek değil. Eleman sayısı 1 demek. Ortak bir eleman var. Ve birleşimdeki elemanlar bunlar. Şimdi o zaman düşünelim arkadaşlar. Şu K, şu L olsaydı bir eleman ortada arkadaşlar. Buraya bir tane eleman gelecek. Şimdi geriye kaç eleman kaldı arkadaşlar? Geriye 4 eleman kaldı. Bu 4 eleman ne olacak arkadaşlar? Buraları yerleşecekler arkadaşlar. Ve benden istediği şey şu. K'daki elemanların toplamından L'deki elemanların toplamını çıkarınca eksi 2 yapacak arkadaşlar. Şimdi bakın burada tek tek deneyebilirim. Ortaya 2 yazsaydım, ortaya 3 yazsaydım diye deneyebilirim ama hızlı yapmak adına bir şeyler düşüneyim. Arkadaşlar K'nın şurasına X diyelim. Şurasına Y diyelim. Şurası X artı 2 olur. Neden? Bu yazdığım X arkadaşlar buradaki elemanların toplamı anlamında söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Mesela K'nın elemanlarının toplamı şu an X artı Y yapıyor. L'nin elemanlarının toplamı X artı Y artı 2 yapıyor. Çıkarınca eksi 2 yapıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Peki o zaman bütün elemanların toplamı kaç yapıyor işte? Bakın bütün elemanların toplamı da 24 yapıyor. Toplarsam X artı Y artı X artı 2'nin 24 yapması lazım. Yani 2x artı Y'nin 22 yapması lazım. Arkadaşlar bakın bu çift bir sayı. Bu da çift bir sayı arkadaşlar. Demek ki Y sayısı çift bir sayı olmalı. Yani ben deneyeceğim ama böyle çok çok uzun uzun denemeyeceğim. Ortaya bir 2 yazacağım. Bir eleman.
Ortaya bir 4 yazacağım işte bu eleman anlamında. Ortaya bir de arkadaşlar 8 yazacağım. Buradan 3 tane durumu inceleyeceğim. Şimdi başlıyoruz. K kümesinin elemanlarının toplamı L'nin elemanları toplamından 2 eksikmiş. O zaman şuraya yazacağım elemanlar, şuraya yazacağım elemanlar arkadaşlar 2 eksik olacak. Şimdi bakıyorum hepsini toplarsam arkadaşlar 24 yapıyor toplam. İkisi içerideyse arkadaşlar şurasıyla şurasının toplamı 22 yapıyor. O zaman düşüneyim. Şuna x, şuna x artı 2 dersem toplamı 22 yapacaksa arkadaşlar ne oluyor? O zaman x 10 olmalı arkadaşlar. Yani bir taraf 10 olmalı, bir taraf 12 olmalı. O zaman soruyorum size. 2 dışında geri kalan 3, 4, 7, 8 elemanlarını kullanarak arkadaşlar toplamı 10 yapanlar var mı? Var hocam. Kim var? 3 ve 7 var. Geri kalan 4 ve 8 de arkadaşlar 12 yapıyor. O halde bu olabilir. Başka şansımız yok. Geldik buna. 4'müş arkadaşlar. O zaman x artı x artı 2 arkadaşlar 20 olacak. Çünkü toplamı 24'tü. 4'ü yoksa 20 olacak arkadaşlar. Şuraya 20 yazarım. O zaman x'in 9 yapması lazım. Geriye kalan elemanları yazıyorum. 4 dışında 2, 3, 7, 8 var. Toplamı 9 yapan kim var arkadaşlar? 2 ile 7 var arkadaşlar. 2'yi buraya, 7'yi buraya yazarım. 3 ve 8 buraya yazarmışlar. Bakın bu şartı da sağlamış olduk. Bu ihtimalden başka ihtimal yok. 8'i orta yazarsam arkadaşlar o zaman ne olacak? X artı x artı 2. 24'ten 8 çıktı 16. Buradan x eşittir 7 olması lazım. Demek ki burayı yazacağım elemanlar toplamı 7 olmalı. Kimi yazayım? Buraya hocam 3'ü yazarım. Buraya 4'ü yazarım. Geri kalan 2 ile 7'yi buraya yazarım. Gerçekten sağlıyor mu? Sağlıyor. 3 ihtimali var der. Geçelim arkadaşlar. Nitekim çözüm de böyle yapmışlar. Ama ne olacak arkadaşlar? Şu ihtimali gözden kaçırmamak lazım. 8'i buraya yazdıktan sonra sadece 7'yi buraya yazarım. Geri kalan 2, 3, 4'ü buraya yazarım arkadaşlar. Bu durumda bu sağlıyor arkadaşlar. Sağlıyor. Sonuçta elemanların, kümelerin eleman sayısı hakkında bir şey söylememiş arkadaşlar. Cevabımız 4 olmalı yani diyeceğim. Bir diğer sorum. ABC kümeleri verilmiş. A kesişim B'den C'yi çıkaracağız. Kaç elemanlıdır diye soruyor. Öncelikle B kümesi arkadaşlar iki basamaklı doğal sayılar kümesiymiş. İki basamaklı doğal sayılar 10, 11 diye başlayıp 99'da biten doğal sayılardır. A kümesi neymiş arkadaşlar? Asal bölenleri toplamı 10 olan doğal sayılar kümesi. Şimdi bunu anlayalım. Bana öyle bir sayı söyleyin ki asal bölenlerin toplamı 10 yapsın. Hocam asal sayıları düşünelim. 2, 3, 5, 7 diye giden sayılar. 2, 3 ve 5'in toplamı arkadaşlar 10 yapıyor mu? Yapıyor. O zaman elin içinde 2, 3 ve 5 dışında başka asal sayı bulunmayan, bu 2, 3, 5 bulunan kimler var? Bu arkadaşlar çarparsak bunlar arkadaşlar bakın 30 yapıyor. 30 olur arkadaşlar bakınız. 30 olur. 30'un 2 katı 60 olur mu? 62'nin karesi 3 ve 5'tir. Bu da olur. 90 olur mu arkadaşlar? 90 nedir? 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'tir. Bu da olur.
Mesela 120 olur mu arkadaşlar? Olur. 2'nin kübü çarpı 3 çarpı 5'tir. 150 olur mu? Mesela 150 nedir? 30'un 5 katı arkadaşlar. Bu da olur. 180 olur mu? 30'un 6 katı olur. Mesela 210 olur mu arkadaşlar? 210 arkadaşlar olmaz. Niye? 210, 2, 3 ve 5'ten başka 7 içeriyor arkadaşlar. 210 olmaz. Yani 30'un tüm katlarını yazmıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. 30'un hangi katlarını yazıyorum? İçinde 2, 3, 5 olan katlarını yazıyorum yani. Bu böyle arkadaşlar bir sürü sayı var. Zaten A kesişim B de için arkadaşlar 2 ele basamaklara bakacağız. O yüzden burada şuna bakmaya gerek yok şu anda. 30, 60, 90 var arkadaşlar. Başka sayılar da var. Peki asal çarpanları toplamı 10 olan başka kim var arkadaşlar? Mesela 3 ile 7'nin toplamı da bakınız arkadaşlar 10 yapıyor. Ha, o zaman bunları da düşüneceğiz. 3 ve 7'nin çarpımı kaç yapıyor arkadaşlar? 21 yapıyor. 21 olur. 21'in 2 katı 42 olur mu? Olmaz arkadaşlar. Niye? İçinde 2 var. 63 olur mu? 63'te 21 çarpı 3 olur. 84'te 2 var, olmaz arkadaşlar. Zaten daha sonra 3 basamakta geçiyor. O yüzden burada arkadaşlar bunlar var. O zaman hem A'da hem B'de olan elemanlar kimler arkadaşlar? 30, 60, 90, 21 ve 84 var. Şu an A kesişim B'yi bulduk. Bizden ne istemiş arkadaşlar? C kümesini çıkar. Yani rakamla toplamı çift olanları çıkar demiş. Rakamla toplamı çift olan işte 3, şu 6'yı çıkaracağım. 9, 3 ve 10, 2, pardon 84 yazmayacaktım. Özür dilerim, yanlış yazdım. 63 olacaktı. 63 9 yapıyor arkadaşlar. Bu da olur. O zaman 1, 2, 3, 4 tane elemanı vardır diyeceğim arkadaşlar. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. K kümesi 9, 1'den 9'a kadar sayılar. A ve B alt kümeleri sırası 3 ve 4 elemanlıymış arkadaşlar. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. A, B'nin alt kümesiymiş. Bu önemli. A kesişim B'de sadece 3 varmış arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? A, B'nin alt kümesi olacak ve 3 pardon. A kesişim B 3'ü kapsıyormuş. Yanlış söyledim. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şu A kümesi olsun arkadaşlar. B kümesi şöyle çizebilirim bakınız. Şu an A, B'nin alt kümesi oldu. 3 A kesişim B'de varsa zaten A kesişim B arkadaşlar A'ya eşittir. A'da 3 varmış. B fark A'da da arkadaşlar 2 varmış. Şurası B fark A. K kümesi daha da büyük bir küme arkadaşlar. O yüzden bazı elemanlar içine girmeyecek. Ne yapacağım hocam? Şimdi düşünelim. A kümesi kaç elemanlıydı? 3 elemanlı. Demek ki ben buraya 2 eleman da yazacağım. Peki B kümesi kaç elemanlıydı? 4 elemanlıydı. Şu an B kümesi kaç elemanlı olacak? 2 elemanla yazarsak. Zaten şu 2 eleman var. 3 var. 3 oldu. Bir de 2 var. 4 oldu. Yani buraya 2 eleman yazdığım vakit zaten soru çözülmüş olacak. Zaten 3 ve 2 yazmış adam. Buraya yazacağım 2 eleman ne yapabilirim ben? Geri kalan 7 elemandan ikisini seçebilirim arkadaşlar. 7'nin ikilisi yazarım arkadaşlar. 21 farklı A kümesi ve 21 farklı B kümesi bulmuş olurum. A, B sıradaki arkadaşlar 21 tane durum söz konusu olur yani.
Evet, Kartezyen çarpımı sorularına geçtik arkadaşlar. 3 tane Kartezyen çarpımı sorum var. Kartezyen çarpımının ne olduğunu bilmeyen varsa arkadaşlar onu bir yerden bakabilir. A ve B'nin elemanları pozitif sayılarmış, tam sayılarmış. 2 ve 7 A çarpı B'nin bir elemanıymış ve A çarpı B'nin grafiğini dışarıda bırakmayan en küçük dikdörtgen alanı 15 birim karedir. Şimdi arkadaşım hatırlayalım. A kümesi ve B kümesini veriyorduk arkadaşlar. Daha sonra A çarpı B'yi nasıl yazıyorduk arkadaşlar hatırlayalım. Yatay eksene A'yı, dikey eksene B'yi koyuyorduk. Ve buradaki elemanlar arkadaşlar, işte böyle buluşturuyorduk. Burada bir grafik oluyordu. Mesela 2 ve 7 varmış. Şurada 2, şurada 7 olsun. 7'yi bir aşağı indireyim. Mesela bu küme, bu eleman A çarpı B'nin bir elemanıymış. A çarpı B'nin grafiğini dışarıda bırakmayan en küçük dikdörtgen alanı 15'tir. Şimdi düşünelim. Yani ben şöyle anlatayım size arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen var. Mesela böyle bir dikdörtgen olabilir. Bunun alanı 15 olacak. O zaman burası 5, burası 3 olabilir. Ya da 15'e 1 olabilir arkadaşlar. Dikdörtgenimizin 5'e 3 ya da 5'e 3 ya da 15'e 1 gibi bir şey olabileceğini tahmin ediyoruz zaten. İçinde kalmasını istiyor arkadaşlar. İçinde kalmak zorunda değil bu arada arkadaşlar. Tam üzerinde olabilir. Yani benim dikdörtgenim şöyle de olabilir arkadaşlar. Mesela bakınız tam üzerinde de olabilir. Şöyle bir şey de olabilir. 15'lik bir şey. O zaman benim şu noktama bakarsam 3'e 11 mesela. 3 şurada. 11 de mesela şurada olsun. Bu ikisinin arkadaşlar arasındaki mesafeye bakalım. Bakın 2 ile 3 arasındaki mesafe 1 birim. Şurası 1 birim. 7 ile 4 arasındaki mesafe arkadaşlar 4 birim. O zaman şurası bakın 4 birim karelik bir dikdörtgen oluyor arkadaşlar. 15'in içinde hayli hayli oluyor arkadaşlar. Bakın bunun sıkıntısı yok. 6 ve 9'u koyarsak 6 şöyle şurada olsun. 9 da şurada olsun arkadaşlar. 6 ve 9 şurası arkadaşlar. Şimdi şu nokta var zaten. 6 ile 9 arasındaki ilişki şu aradaki mesafe arkadaşlar bakınız. 2'den 6'ya kadar 4 birimlik bir mesafe var. 7'den 9'a kadar da arkadaşlar 2 birimlik bir mesafe var arkadaşlar. O zaman 4 kere 2 şu alan 8 yapıyor arkadaşlar bakınız. O yüzden 15'in içerisinde kalır mı? Kalır. Yani sıkıntı yok. 5'e 3 yaparsınız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kalabilir yani. Problem değil. Şimdi 5'e 1'e bakalım arkadaşlar. Temiz bir yere çizeyim hemen burada. 2, 7 şuradaydı. Şimdi bakın 5'e 1 şurada olsun. Şurada çizebileceğimiz en küçük dikdörtgen zaten şudur. İkisini de dışarıda bırakmayan dikdörtgen. Bakın zaten şurası 6 birim oldu. Şurası 3 birim oldu. Zaten alan 18 yaptı arkadaşlar. Yani 15 açtık zaten. Yani bunu biz aynı dikdörtgende koyamayız. Cevabımız 1 ve 2 olmalı arkadaşlarım.
ÖSYM bunun çemberlisini sormuştu yıllar önce. Bir çember hiçbir noktayı dışarıda bırakmayan en küçük çemberin yarıçapı nedir gibi soru sormuştu arkadaşlar. Orada da arkadaşlar ne yapıyorduk? Şurası cisim köşegeni çap oluyordu, özür dilerim. Oradan yarıçapı falan bulabiliyorduk. Bir diğer sorumuz arkadaşlar A ve B kümeleri verilmiş. A kümesi 3 elemandan oluşuyor. B kümesi 2 eleman oluşuyor arkadaşlar. Ve grafik verilmiş arkadaşlar. Böyle grafik verdiği vakit arkadaşlar hemen yataydaki sayılar A kümesini oluşturuyor. Bakınız eksi 3, 1 ve 5 sayılar arkadaşlar A kümesini oluşturuyor. B kümesi arkadaşlar dikeydeki sayılar oluşuyor arkadaşlar. Dikeyde 3 ve eksi 2 var. Zaten 6 eleman var görüyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar B kümesi mutlak B ve C'den oluşuyormuş. Arkadaşlar bir şeyin mutlağı eksi 2 olamaz zaten. Demek ki mutlak B 3 olmalı. C de eksi 2 olmalı. Bunu söyleyebiliriz. Problem yok. O halde mutlak B 3 ise arkadaşlar B ya 3'tür ya da B eksi 3'tür. Bunu söyleyebiliriz. Bu kümede arkadaşlar neye eşitmiş? 1, A ve B eksi C'nin mutlağıymış. Zaten 1 var. 1'i salla. Mutlak değerli ifade arkadaşlar eksi olamayacağı için burası 5 olmalıdır. A da buradan eksi 3 olmalıdır arkadaşlar. Değil mi? A'ya eksi 3 bulduk. C'yi eksi 2 bulmuştuk. Şimdi bakıyoruz. B eksi C'nin mutlağı 5 yapacak arkadaşlar. B eksi C'nin mutlağı 5 yapacak. C'nin eksi 2 olduğunu biliyorum zaten arkadaşım. Yazarsam B artı 2'nin mutlağı 5 yapacak. B sayısı ya 3'tü ya eksi 3'tü arkadaşlar. Eksi 3 koyunca sağlıyor mu arkadaşlar? Bakın sağlamıyor. Bu olmaz yani. Demek ki B 3 olmalıymış. Toplarsam eksi 2 yapıyor arkadaşlarım. Evet, son soru diyorum arkadaşlar. En zor soruyu sona bıraktık. A, B, C kümeleri arkadaşlar bir şey verilmiş. Karma karışık bir ifade. Buna göre hangisi her zaman doğrudur diye sormuş. Şimdi olayı anlamaya çalışalım. Önce şu ikinciye bakalım. 2,4 elemanı bir Kartezyen çarpımın elemanıymış arkadaşlar. Demek ki A kesişim B'nin elemanı 2'ymiş. A kesişim B kümesinde 2 varmış. C'de de arkadaşlar 4 varmış diyor bu. A kesişim B'de 2 varsa arkadaşlar hem A kümesinde hem de B kümesinde arkadaşlar ne olmalı? 2 olmalı. Bunu biliyoruz. Şimdi şu çok önemli bir cümle arkadaşlar. A çarpı B'nin B çarpı C'den farklı elemanı sadece bir taneymiş ve o da 1'e 2'ymiş. Bu şu demek arkadaşlar. Fark işlemi neydi arkadaşlar? Birinci kümede olup ikinci kümede olmayan elemanlar demekti. O zaman A çarpı B kümesinde arkadaşlar 1, 2 diye bir eleman olacak. B çarpı C kümesinde arkadaşlar o 1, 2 diye bir eleman olmayacak arkadaşlar. Demek oluyor bu.
Hocam şimdi bakalım bir olaya. Yani 1, 2'den başka da başka farklı bir eleman da olmayacak bu arkadaşlar. Yani başka elemanlar da olmayacak yani. Sadece 1, 2 farklı olacak. Şimdi düşünelim. A çarpı B şu haliyle bir dakika. A şuradan çıkaracağım sonuç. A kümesinde 1 kesin var arkadaşlar. B kümesinde 2 zaten vardı. Ekstra eleman gelmedi şu anda. Şu an A çarpı B kaç elemanlı arkadaşlar şu haliyle? A çarpı B kim oldu? 2, 2 ve 1, 2 oldu. A çarpı B bulduk, şu haliyle bulduk. Peki B çarpı C ne oldu arkadaşlar şu anda? B çarpı C bakın ne oldu? 2, 4 oldu. Peki arkadaşlar A çarpı B'nin B çarpı C'den farkı sadece 1, 2'ymiş. Sadece 1, 2'ymiş. Demek ki şu 2, 2 elemanı mutlaka C'de olmak, B çarpı C'de olmak zorunda. Şu anda A çarpı B'nin B çarpı C'den farkı sadece 1, 2 yaptı bakınız. Tek bu yaptı. O halde B çarpı C'de bu 2, 2'de varsa arkadaşlar C'de 2 olmak zorunda arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Bu durumda başka eleman olmasa da olur, olsa da olur fark etmez. 2 C'nin elemanı arkadaşlar doğrudur. 2,1 A çarpı A'nın elemanı başlar. 2 A'nın elemanı başlar. Evet A'nın elemanı. 1 de A'nın elemanı. O halde A çarpı A'nın elemanıdır arkadaşlar. 1 ve 2 doğru oldu. 4B farkı A'nın elemanı arkadaşlar. 4B'de olup A'da olmayan bir eleman değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olmalıdır arkadaşlarım. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Sınava yakın zor bir şey yapmış olduk. Mini kamp yapmış olduk. Yine istekleriniz varsa arkadaşlar aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.